Merhabalar değerli izleyicilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tost yapımıyla geldim. Kahvaltıların vazgeçilmezi ve tostumuz bazlamadan olacak. Gördüğünüz gibi bir adet bazlamayı aldım. Ortadan ikiye eşit olacak şekilde ince uçlu bıçakla kesiyorum. Kahvaltılarımızda farklı bir alternatif olmasını istedim bugün böyle. Farklı bir tost yapayım dedim. Her zaman ekmekli tost yapıyordum. Bugün de hafif bayatlayan bazlamam vardı. Onu hem sizlerle paylaşmak istedim, hem de böyle gördüğünüz gibi tost yaparak değerlendirmek istedim. Ve bazlamamı ortadan kestim. Bir yemek kaşığı salçamız var burada. Onu açacağım. Biraz üzerine zeytinyağı dökeceğim. Bir yemek kaşığı kadar, fazla değil. Ve salçamı kaşığımla açacağım hafif çırparak. Ve üzerine 2 yemek kaşığı gelecek şekilde de su ilave ediyorum. Onu da güzelce çırpıyorum. Domates seviyorsanız domates de dilimleyebilirsiniz. Ben salçalı yapmak istedim. Ve ekmeğimin üzerine hepsini süreceğim şimdi. Kırıntıları toplayayım. Şöyle kaşığımızın arka kısmıyla bütün her tarafına eşit gelecek şekilde salçalı sosumu sürüyorum. Hafif ekşi bir tat olacak. Ben öyle çok seviyorum. Sizin de hoşunuza gideceğinden eminim. Bütün malzememizi yedirene kadar hepsini sürüyorum gördüğünüz gibi. Dediğim gibi domates de koyabilirsiniz veya ketçap da sıkabilirsiniz. Tamamen siz nasıl seviyorsanız kendi isteğinize bağlı. Ve şimdi üzerine dilimlemiş olduğum kaşar peynirleri içe gelecek şekilde dize dize yerleştiriyorum. Fazla dışarı çıkmayacak çünkü piştiği zaman eriyor. Hepinizin de bildiği gibi. Ve marul yaprağım vardı burada. Ve de bir tutam maydanoz. Onlardan da koparıp ufak ufak parçalar halinde tostumun üzerine yerleştiriyorum.
Hem tok tutuyor hem bol yeşillikli. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Hem pratik oluyor. Bu şekilde maydanozları da elimizde koparıyorum gördüğünüz gibi. Hafif dallı olacak şekilde aralarına güzelce yerleştirdim. Ve gördüğünüz gibi hazır. Hafif de tuz atacağım üzerine. Fazla değil. Hemen kaşığın ucuyla arkadaşlar. Ve diğer yarısını bazlamamızın üzerine kapattım. Isınmış olan tost makinemin içerisine görmüş olduğunuz gibi fırın pişirme kağıdı koyuyorum. Peynirlerin dışarı taşmasını önleyecek. Hem de tost makinamızın içerisine akmayacak peynirler. Ve üzerine bazlamamızı yerleştirdim. Güzelce kapatıyorum. Hafif ısınacak. Ve ısındıktan sonra da yan tarafta olan tereyağımızdan üzerine sürüyorum. Gördüğünüz gibi dışının çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Ve tekrar kağıdı üzerine kapatıp kızarmasını sağlayacağım. Ve gördüğünüz gibi kızardı. Şimdi diğer tarafını çeviriyorum. Aynı şekilde tereyağı tekrar süreceğim kuru olmaması için. Özellikle kenarlarının kuru kalmaması için kenarlarına yağ şöyle güzel bir şekilde sürüyorum. Çıtır çıtır olacak inanın. Ve tekrar kapatıp kağıdımızı ve pişmeye bırakıyorum. Hafif bastırıyorum. Ve gördüğünüz gibi tamamen kızardı. Hem de nar gibi. Peynirler de akmaya başlamış. Her iki tarafı da gayet güzel pişti. Ve salata tahtasının üzerine kağıtla beraber alıyorum. Çok sıcak çünkü. Çıtır çıtır oldu. Ve hafif sıcağa geçince dilimleyeceğim şimdi bıçağımızla.
İnanın nefis oldu. Ellerim yanıyor şu anda. Çok sıcak. Mis gibi oldular. Hemen çayınız demlenene kadar hazır. Gördüğünüz gibi hem pratik hem ekonomik kahvaltı diyeyim size. Ve tabağıma sıcağı soğumadan alıyorum. Evet arkadaşlar, bugün huzurlarınıza gördüğünüz gibi pratik kahvaltıyla geldim. Bazlamadan tost nasıl yapılır tarifiyle. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.